Diyarbakır Bingöl Karayolu kar ve tipi nedeniyle ulaşıma kapandı. Bölgede buzlanma sebebiyle birçok noktada maddi hasarlı kaza meydana geldi. T R T Haber ekibi de görev için yolda seyir halindeyken kaza yaptı. Detayları muhabirimiz Birgül Yazıcı aktaracak.
Bingöl Diyarbakır Karayolu olumsuz hava koşulları ve kar yağışı nedeniyle ulaşıma kapatıldı. Biz de aslında bu anı ekranlarınıza getirmek için e, yola çıkmıştık. Bingöl Diyarbakır Karayolu üstündeki e, son durum ekranlarınıza getirecektik. E, fakat yoğun buzlanma nedeniyle yolda birçok aracın kaza yaptığına şahit olduk ve de daha dikkatli şekilde ilerlemeye başlamıştık ki önümüzde Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait bir aracın da e, kaza yaptığını ve e, devrilmek üzere olduğunu gördük. Tam bu sırada arkamızdan gelen bir araç içinde bulunduğumuz e, araca çarptı. E, kazada yaralı bulunmuyor fakat maddi hasarlı bir kaza atlattık. Diyarbakır e, Bingöl Karayolu an itibariyle ulaşıma e, kapatılmış durumda. Biz aslında ilerleyen dakikalarda e, Bingöl e, Diyarbakır Karayolu ile ilgili de detayları ekranlarınıza getireceğiz. Fakat şu anda bulunduğumuz nokta Diyarbakır e, Silvan yolu, aslında Dicle Üniversitesi'nden biraz daha ilerlediğimiz zaman Silvan yolu üstünde birçok araç buzlanma nedeniyle e, kaza yaptı. Buzlanma nedeniyle e, devrildi. Bu yüzden de aslında biz daha dikkatli ve kontrollü şekilde Bingöl e, Diyarbakır Karayolu'na ulaşmaya çalışıyorduk. Fakat arkadan gelen aracın e, bize çarpması nedeniyle bir kazada e, daha eklenmiş oldu. Kazada şu an için e, can kaybına rastlanmadı fakat olumsuz hava koşulları nedeniyle ve buzlanma nedeniyle bulunduğumuz bölgede kaza olasılıkları çok yüksek. Dolayısıyla acil e, olmadıkça ve kar lastiği ve zincir takmadıkça e, sürücülerin yola çıkmamasında e, fayda var. Şu an kameraman arkadaşım Erkan Günay ekranlarınıza getiriyor. Silvan yolu üstünde ilerlerken aracımıza çarpan ve kar içine gömülen aracı ekranlarınıza getiriyor. Maalesef gördüğünüz gibi kar aslında oldukça yüksek durumda şu an. E, araç da karın içerisinde yan yatmış durumda ve e, dizlerime kadar e, gelen bir kar var. Silvan yolu üstündeyiz şu anda. Polis ekipleri de geldi. Kazaya ilişkin tutanaklarını tutuyorlar. Biz e, Diyarbakır Silvan yolu üstünden e, detayları aktarmaya devam edeceğiz sizlere.